Ben İstanbul'a gidiyorum.
Mert Gültaş.
İyi canım, sen nasılsın?
Senin ben videolarını izliyorum. Videolarımda da abone olun.
Teşekkür ederim. Efendim niye arıyorsun beni durup durup?
Mert.
Kahve içmeye mi aradın beni?
Sesim geliyor. Yok hayır. Bir şey diyeceğim de sana.
Ha söyle.
Seni çok seven, aynı sen gibi olan bir takipçim var.
Evet.
Bu çocuk seni çok seviyormuş.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyor. Onunla bir buluşturmak istedim seni.
Olur, gelirim. <laughs> Niye şaşırdın? Gelirim.
O zaman gel deyip suratına.
<laughs>
<laughs> Harika, o zaman uçak biletlerini alıyorum.
Hadi bekliyorum.
Valizini hazırla.
Hazırlıyorum. Bay bay.
Tamam hadi.
<laughs> Hadi bay bay. Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sabahın köründe. Saat kaç ya? Saat 8.06'da İstanbul'a gidiyorum. Şu an havalimanındayım. <laughs> İlk kez uçağa bineceğim ve kanalımızın da ilk vlog videosu olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. İnşallah çekebilirim ya. Güzel bir vlog çekmeyi düşünüyorum. İstanbul'da görüşürüz. İstanbul'a geldim. Bakın efendim, İstanbul efendim. Ne kadar güzel. Bakın İstanbul olduğu belli oluyor mu?
Mert Gültaş.
İyi canım, sen nasılsın?
Senin ben videolarını izliyorum. Videolarımda da abone olun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir sarıl Mert abine. Allah'ım ya. Hoş geldin. Ben de aynı bandanayı almışsın.
Annem aldı.
Öyle mi?
Evet. Teşekkürler.
Şu an çekiyorum seni.
Neden? Ali bunu buraya koyma.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mert abinin yanındayım. Saniye sıfır. Hayranıyım onun. Bari şu alttan çıkan bari şuradan abone olun.
Abone olsunlar değil mi?
Evet, şuradan da işte şuradan da Instagram'ını takip etsinler işte.
Instagram'ı takip etsinler. Bunu şimdi videoya koyacağız.
Evet, tamam mı?
Tamam. Çak.
Çekiyor musun şu an, kayıtta mıyız?
Kayıttayım ki.
Neyi açıklıyoruz? <laughs> Kimin kanalı burası?
Biz birlikteyiz.
Evet.
Evet gençler, İstanbul'a geldik. Kardeşimizin yanına, menajerimizin yanına geldik.
Evet.
Ve bir takipçimizin hayalini gerçekleştirmeye geldik.
İşte burada. Evet. Evet. Biraz heyecanlıyım.
<laughs> Bir şey söyle bize.
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ya şuradan da çıkan işte Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler. Bir de bizim kapanışı yap.
Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Şey yap şöyle benim gibi bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz.
Vlog çekmek çok ilginç bir şey. Daha fazla vlog gelmesini istiyorsanız videoya like atıp
Like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradan da çıkan Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
daha fazla vlog videosu gelsin mi?
Evet, gelsin.
Gelsin. Bir yap bakayım benim girişimi.
Selam arkadaşlar.
Çok çirkin yaptın ya. Ben öyle mi yapıyorum?
Ama Ali de oraya zoom atıyor. Ben şey böyle hani ekran geliyor falan.
Ya git ya.
Bilmiyorum, çok yakın çekiyormuşsun gibi hissediyorum. Çekme.
Evet. Of çok.
Burayı sinematik yap Ali. Arkaya kesin şeyi koyacak. Flüt sesi var ya.
Turuncu çıktı.
Hangisi?
Bence bu.
Bu mu? Al bakalım. Beğendin mi bandanayı?
Güzel. Güzel duruyor.
Çok beğendi. Bir taksak mı ya?
Tamam.
Hadi bir tak bakalım.
Şimdi
Arkadaşlar turuncu bandanamız gitti. Hediye ettik turuncu bandanayı. Çok iyi oldu. Alkış. Bir alkış efekti.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Trump Towers'a girmeye karar verdim. Çok merak ettim ne var. Burada ünlüler oturuyormuş. Trump Towers ne kadar acayip ya. Alt katta yemek katı var lan. Normalde yemek katı dediğin yukarıda ol. Bunlar aşağı koymuşlar. D&R'da birinin imza günü vardı. Benim niye imza günüm yok? Şu an Bebek'e geldim ve bilin bakalım bir sorun, Mert telefonun nerede diye. Sor bakayım. Sor. Telefonum yok. Telefonumu oturduğum kafede unutmuşum. Şimdi geri dönüp onu almam gerekiyor. Bakın efendim. Bebek efendim. Starbucks'ın önündeyiz. Keşke bir buluşma yapsaydık ya, değil mi? Neyse bir dahakine buluşma vakti. Hadi gideyim de telefonumu alayım çalmadan. <laughs> Ankara'da niye deniz yok? Çok güzel değil mi? Şimdi nereye gidiyorum ben? Bilmiyorum. Konum attılar, ben oraya <laughs> gidiyorum. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Eğer bu tarzda vlog videolarının devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi ben gidiyorum. Daha yürüyeceğim bakın. Böyle yürüyeceğim ben. Çünkü İstanbul'da var ya, hiç taksi yok. Bu nasıl memleket? Taksiye bineceğim abi. Para vereceğim. Yok, almıyor adam. Ben de yürüyeceğim, ne yapayım? 2 saat yürüyeceğim gençler. İnşallah başıma bir şey gelmez. Gençler ben yürüyordum. Bir şey fark ettim. Şimdi burada bir köprü var. Bir tane de burada bir köprü var. Bunlar hangi köprüler? Ben şu an Bebek taraflarındayım. Bunlar hangi köprüler? İstanbulluları yoruma bekliyorum. Ankara'dan arkadaşlarımla karşılaştım. Hadi herkes bir abone olmasını istesin. Mert Gültaş abone olun.
Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun.
Buralarda bir yerde lütfen abone olun.
Hemen şu sol altta tıklayalım lütfen.
Abone ol, like at. Günaydın, günaydın. <coughs> Günaydın. <laughs> Benim bugün otelden çıkış yapmam gerekiyor. Ve ben fark ettim ki otel odasını da göstermemişim. Otel odasını göstermesiz vlog mu olur lan? Şimdi odaya giriyorum. Yani giriyormuş gibi yapıyorum tekrar. Evet, şu an kapıdayım gördüğünüz gibi. Aa bakın odaya geldim. Aa ne kadar güzel oda. Oha. Hemen şöyle banyomu çekeyim. Bakın efendim.
Odamızın şöyle bir banyosu var. Böyle işte. Burada ben varım. Evet, teşekkürler. Bu kadar. Burada klozet var. Çok güzel. Işıklar var. Çok güzel. Teşekkürler. Ondan sonra odaya giriyorsunuz. Minibar var. Bir tane suyu içtim, inşallah çakmazlar. Çünkü su 8 TL. <laughs> Otelde oda kalmamıştı. O yüzden ben bu büyük odayı kiralamak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane yatak var. Mesela neden iki tane yatak var? Çünkü dediğim gibi otelde oda yoktu. Benim bu suite'i tutmam gerekti. <laughs> Yani hiç hoş olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Bakın şöyle manzarası. Ben şu an Şişli'deyim ben, Şişli'de. Ben Şişli'deyim. Şişli'de olanlar yorumlara +1. Bugün bu hava niye güzel? Ben geldiğim gün sadece güzeldi. Hafif güneşliydi. İş yapacağım gün, gezeceğim gün full yağmurlu geçti. Şimdi tekrar güneş açtı çünkü ben gidiyorum. Abi yani gezemedim ki İstanbul'u. Zaten bir İstanbul bir günde gezilmez. Koskoca İstanbul. Bir günde de anca nereye gidebildim? Akaretlere gittim. Beşiktaş'a gittim. Şişli'deyim işte şu an. Ondan sonra Etiler, Bebek. Bebek sahilde. Oh, güzel güzel oturdum. Güzel mekanlarda yemekler yedim. Ondan sonra oradan geldim Taksim'e. Taksim'de takıldım. Ankara'dan arkadaşlarımla <laughs> Ankara'da görüşemediğimiz adamlarla burada görüştük ya. Ondan sonra aslında bayağı da bir semt gezmişim ya. Ama hava güneşli olsaydı daha çok gezerdim. Neyse, benim şimdi odayı terk etmem lazım. Şöyle de size odayı göstereyim. Bakın burada da koltuğum var. Maalesef ki suite tuttuk. Kral odası da tutmuş olabilirim yani. Tam bilmiyorum. Belki de burası bir kral odasıdır. Kral olmak için kraliçeye ihtiyacım yok. Ben zaten kralın oğluyum. Şimdi gideceğim kahvaltı yapmaya. Ondan sonra saat kaçta olduğunu unuttuğum bir uçağım var. <coughs> Benim boğazıma ne oldu ya? Hadi ben gidiyorum kahvaltı yapmaya, yoksa benim sesim açılmayacak. Şimdi otelden de atacaklar beni şimdi, bağırma lan diye. O yüzden ben gidiyorum. Ben karşıya geçmeye geldim. Tam nerede olduğumu bilmiyorum ama buradayım işte. Böyle burada kaykay falan sürüyorlar. Burada bir yerdeyim. Bir şey iskelesine geldim ama ne iskelesi olduğunu bilmiyorum. Ben zaten İstanbul'da da şans eseri yaşayıp geziyorum. Böyle şimdi karşıya geçeceğim. Karşıya geçerken de simit yiyeceğim. Simit yerken de martıları atacağım. <laughs> Çünkü Ankara'da martı yok. Ay su mis gibi var ya. Allah'ım Ankara'ya da deniz gönder lütfen. Tamam, binince tekrar açarım kamerayı. Bay bay. Seni tanıyorlar mıdır acaba?
Ben kimim ya?
Bu çocuğu tanıyanlar +1. Kerim. Sana bir de zoom atayım. Atamadım. Attım. Şu an nereye gidiyorduk biz?
Üsküdar'a.
Üsküdar'a gidiyoruz.
Neredeyiz biz?
Neredeyiz? Şu anda Moda'dayız. Ne?
Mado'dayız.
Mado'dayız.
<laughs> Semt ne semt? Bana Sancaktepe'deyiz.
Semt Sancaktepe.
Sancaktepe'liler artı bir.
Buraya bak, bir tane artı bir çıkın. O parmaktan çıkan bir ses.
<laughs> Millet diyecek ki lan sen bu çocuğun bu kim? Bunu niye gösterip gösterip duruyorsun?
Ben Mert Gültaş'ın menajeriyim. Kerim Medya Ajansı'nın...
Menajer tuttu.
Hayır. <laughs> Kerim Medya Ajansı'nın sahibiydim. Mert bizim influencer'ımız olduğu için reklam çek... Aa!
Aa.
Çekimlerimiz vardı.
<laughs> Aa, yok öyle şeyler. Belki tanıyorsunuzdur Tugay Gök'ten.
Evet, tanırlar.
Tanıyanlar da artı bir.
Abi videoda ne çok artı bir var ya.
Ben şimdi bir de şey mi oldum? Yemek falan gösterenlere ne? Influencer mı deniyordu?
Evet, Allah Allah, zaten bir şey diyeceğim.
Ben yemek falan göstermem normalde.
Ali şu anda kafamın üzerine şey yazsana. 100 level son YouTuber bükücü.
<laughs> Biz şimdi tatlı yiyeceğiz.
Ne o Mert, açıkla bakayım hele.
Süt reçelli cheesecake. Oğlum kamerayla çekmek çok acayip. Hep buraya bakıyorum ya.
Ama çok iyi lan görüntü kalitesi. Daha fazla vlog, daha fazla like, ay neydi lan?
Teşekkürler. <laughs>
Daha fazla like gelsin istiyorsanız video atmayı unutmayın. <laughs>
Daha fazla like gelmesi için vlog atın beyler. Neyse biz şimdi yemek yiyeceğiz. Hadi bye. Evet, sonunda evime gelebildim. Bayağı uzun uğraşlar sonucunda evime varabildim. Canım evim ya. Uf, her yerini ayrı seviyorum. Oh. Şimdi diyeceksiniz ki sen uçaktan Ankara'ya dönerken niye video çekmedin? Abi az daha uçağı kaçırıyordum ya. Check-in yapmayı da unutmuşum. Biliyorsunuz ben hayatımda ilk defa uçağa bindim İstanbul'a giderken. Check-in yapmayı da unutmuşuz. Ondan sonra kamerayı da bagaja vermişim. Uçakta da video çekemedim. Uçaktan çıktım, Havaş'a bindim. Havaş'ta da zaten ucu ucuna yetiştim. Orada da bir şey çekemedim. Ondan sonra dedim ki eve geleyim bari. Evde kapanışı yapayım. Evet, bu şekilde güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ilk vlog deneyimimdi. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve bu tarzda daha fazla vlog videolarının gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.